Pas Tutmaz Oyuncu ekranlarından herkese merhabalar. Hepimizin merakla beklediği Steam Cadılar Bayramı indirimi başladı. Sadece korku gerilim değil, her türden oyunun indirimde olduğu bu indirimlerde alınabilecek neler var bu video sayesinde elimden geldiğince sizlere yardımcı olmak istedim. Baştan söyleyeyim, önerdiğim bazı oyunlar indirime rağmen malum dolar mevzusu yüzünden pahalı olabilir. Ayrıca yine bazı oyunları Epic ya da Microsoft Store gibi mağazalarda daha da ucuza bulabilirsiniz. Steam Türk lirasına çevirme diye Google'a yazıp bu eklentiyi uzantılarda aktif ederseniz benim gibi sizler de oyunun T L karşılığını görebilirsiniz. Tabi Steam'i uygulamadan değil Google'dan açmanız lazım. Bunu da çok fazla soran olduğu için söylemek istedim. Kanalıma abone olup videoya beğeni atmak kanalın büyümesi adına çok önemli. Bunu da belirteyim. Şimdi oyunlara geçelim. İyi seyirler. Bir aksiyon macera oyunu olan Banishers'ta hikaye bir nevi ruh avcısı diyebileceğimiz Ante ve Red çiftinin New Eden denen bir topluluğu araştırması üzerine ilerliyor. Hikaye ve kombat kısmında oyun bir başyapıt olmasa da ortalamanın üzerinde olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Trepang iki grafikleri, temel oynanışı ve de zamanı yavaşlatma gibi özellikleriyle bana oldukça sevdiğim Fear serisinin ruhani bir devamı gibi geldi. Oyun piyasaya çıktıktan sonra da beni yanıltmayarak en azından benim için son yılların en tatlı sürprizlerinden biri olmayı başardı. Tempolu ve bol aksiyonlu bir F P S oyunu arıyorsanız Trepang iki sizlere ilaç gibi gelebilir. Middle-earth Gölge Paketi, Middle-earth Shadow of Mordor ve Shadow of War haricinde bu oyunlara çıkmış olan bütün D L C'leri de içinde barındırıyor. Yüzüklerin Efendisi evreninde geçen bu oyunlar Batman oyunlarından aşina olduğumuz yakın kombat sistemine sahipler. Middle-earth serisinin kendine özgü özelliklerinden biri de Nemesis sistemi denilen ve aslında basitçe söylemek gerekirse düşman komutanları arasındaki rütbe sistemi de diyebiliriz. The Thaumaturge kanalda göz atış videosunu da yapmış olup bayağı da beğendiğim bir sıra tabanlı aksiyon rol yapma oyunu. Babasının gizemli ölümünü araştırmak için bin dokuz yüz beşte doğaüstü Varşova'ya dönen dedektif Victor olarak oynuyoruz. Ayrıca Victor çeşitli kültürlerdeki mistik varlıklarla iletişime geçebilen ve onları evcilleştirebilen bir kişidir. Bu insanlara da oyunda Thaumaturge deniyor. Bu özelliği sayesinde de oyun boyunca doğaüstü durumların olduğu birçok göreve de müdahil olabiliyoruz. Warhammer kırk K Space Marine Anniversary Edition iki bin on bir yılında çıkmış olan orijinal oyunun onuncu yıl özel versiyonu. Yüzbaşı Titus'u kontrol ettiğimiz oyunda imparatorluk için üretim yapan fabrikaların bulunduğu bir gezegeni istila eden düşmana karşı mücadele ediyoruz. Anniversary Edition içerisinde ana oyunla beraber toplamda on üç adet D L C de bulunuyor. Souls-like türünün bilinen serilerinden olan The Surge serisinin ilk oyunu oynadığım iki üç saat sonrasında beni tatmin edememiş olsa da özellikle ikinci oyunu beğendiğimi rahatlıkla söyleyebilirim. Tabi bu kişisel bir durum, belki birinci oyunda sizi tatmin edebilir. Eğer Souls-like oyunlarını seviyorsanız The Surge oyunlarını denemenizde yarar var. Will Riley karakterini kontrol ettiğimiz American Fugitive'de babası bir cinayete kurban giden Riley babasının ölümünden sorumlu tutulur ve hapse atılır. Sonrasında ise Riley hapisten kaçarak gerçek katili bulma umuduyla aksiyonun bol olduğu bir maceraya atılır. American Fugitive için top-down kamera açısını kullanan ve temel yapı olarak baktığımızda da G T A ve Just Cause karışımı bir oyun diyebiliriz.
The Last Campfire, yolunu kaybetmiş bir kor parçasını yönettiğimiz minnoş grafiklere sahip keyifli bir bulmaca ve macera oyunu. Türkçe dil desteği de bulunan oyunda bir yandan karşımıza çıkan bulmacaları çözerken diğer taraftan da bizim gibi yolunu kaybetmiş diğer korlara da yardım etmeye çalışıyoruz. Assault Spy özellikle kombatı ile sizleri tatmin edebilecek bir aksiyon hack and slash oyunu. İki farklı karakterle ufak tefek değişiklikleri barındıran iki farklı senaryo modunu oynayabiliyorsunuz. Oyundaki karakterlerimizden biri Asura adında kurumsal bir casus, diğer karakterimiz ise Amelia Smith. Kendisi yarı zamanlı ajan ve yarı zamanlı garson olarak çalışan biri. Her iki hikayede sizleri ulusal bir güvenlik şirketi olan Negabot'un genel merkezine götürüyor. Şans eseri aynı gün bir terörist grup şirketi ele geçirince Asura ya da Amelia olarak terörist grubun planlarına bir son vermeye çalışıyorsunuz. The Ascent oyununda güçlü şirketler tarafından kontrol edilen bir metropol olan Veles'in distopik dünyasında gizemli bir şirket çöküşünün ortasında kalmış bir işçi olarak oynuyoruz. Cyberpunk atmosferini sizlere sonuna kadar hissettiren The Ascent bu tarz bir oyun için etkileyici görsellere sahip. Çok derin olmasa da birçok yan görevde yapabildiğiniz oyun silah ve ekipman anlamında da yüzünüzü kara çıkarmayacak. Morta Dağı'nın koruyucusu olan Bergson ailesinin bireylerini kontrol ettiğimiz roguelike türündeki Children of Morta oyununda dağın derinliklerinden gelen gizemli düşmanlara karşı mücadele ediyoruz. Toplamda yedi karakteri kontrol ettiğimiz oyunda deneyim puanı kazandıkça seviye atlıyor ve farklı özelliklerin kilidini açabiliyoruz. Shift Happens, iki jöle yaratık olan Bismo ve Plom karakterlerini kontrol ettiğimiz ve co-op mantığıyla ilerleyen, yani iki kişi oynayarak birbirinize yardım edip bu şekilde bulmaca ve platform kısımlarını geçerek ilerlediğiniz, ayrıca içinde bol bol mizah da barındıran eğlenceli bir oyun. Çıkışı adeta yılan hikayesine dönüp ben de dahil olmak üzere birçok kişinin ümidini kestiği Dead Island iki yalnızca bizlerle buluşmakla kalmadı, kalite olarak da en azından beklediğimizin üzerinde çıktı. Ölümcül bir virüsün Los Angeles'ı kavurduğu oyunda birbirinden absürt silahlarla zombilere karşı istediğiniz fantaziyi gerçekleştirebiliyorsunuz. Scars Above kalite olarak iki A seviyesinde diyebileceğimiz bir aksiyon ve macera oyunu. Metahedron olarak adlandırılan bir cismin birden güneş sisteminde belirmesi sonucu dünya, Scar isimli dört kişilik bir ekip kurup bu cismi incelemek üzere uzaya yollar. Ancak yaşanan bazı olaylar sonrası bu ekipte yer alan ana karakterimiz Doktor Kate Ward yalnız başına tamamen yabancı bir gezegende gözlerini açar. Scars Above eğer bilim kurgu temalı aksiyon oyunlarını seviyorsanız ilginizi çekebilir. Dying Light benim favori zombi oyunlarımdan biri. Zombi virüsü yüzünden karantinaya alınmış Harran şehrine bazı belgelere ulaşabilme adına giren Crane olarak oynuyoruz. Tabi bunu yaparken duygusal olarak da bağ kurduğumuz insanlar yüzünden işler biraz karışıyor. Craft sistemiyle elde edebildiğimiz keyifli silahları ya da başarılı bulduğum parkur sistemi olsun, Dying Light'ı her oyuncunun deneyim etmesini isterim.
Serinin devam oyununda eşsiz yeteneklere sahip enfekte olmuş bir insan olan Aiden'ı kontrol ediyor ve bir yandan Paris şehrini kontrol eden otorite, diğer yandan da direniş diyebileceğimiz bir grup ve de tabii ki zombiler arasında oradan oraya koşturup duruyoruz. Atmosfer bakımından ilk oyun kadar ilgimi çekmemiş olsa da keyifli oynanış mekaniklerine itirazım yok. Hep aynı tip taktiksel R P oyunlarından hala sıkılmadınız mı? İçinizde evet sıkıldım diyen varsa Running with Rifles sizlere farklı bir deneyim sunabilir. İster hikaye modunu deneyin, isterseniz online olarak diğer oyuncularla R P yapın. Oyunun temel mekaniklerini birebir aynı olmasa da Arma ve Squad oyunlarına benzetebiliriz. Evil West biz oyuncular için bence iki bin yirmi iki yılının en güzel sürprizlerinden biri olmuştu. Bizleri vampirlerin cirit attığı fantastik bir vahşi batı Amerika'sına götüren oyunda bir vampir avcısı olarak oyun boyunca elde ettiğimiz yeni silah ve yeteneklerin haricinde geliştirmeler de yapıp vampir ve diğer düşmanların adeta içinden geçiyoruz. Mad Max çıktığı dönem çok fazla ilgi görmese de aradan geçen yıllar içerisinde değeri anlaşılmaya başlamış açık dünya kıyamet sonrası bir aksiyon oyunu. Devasa bir çölde karakterimiz Max ile beraber bazen araçla bazen de yakın dövüşte aksiyona giriyoruz. Yakın dövüşte Batman oyunlarından aşina olduğumuz kombat mekaniklerini barındıran oyunda hem aracımızı hem de karakterimizi güçlendirebiliyoruz. Zamanında Aliens Fireteam'i Game Pass üyeliğimin son gününde beş altı saat kadar kuzenle co-op olarak oynayıp bayağı da keyif almıştım. Yeni keşfedilen L V sekiz yüz doksan beş gezegenindeki Alien istilasıyla mücadele ettiğimiz oyunda tahmin edeceğiniz üzere üzerimize yağmur gibi yağan Alienlara karşı savaşıp gezegende mahsur kalan bilim adamlarından oluşan bir grubu kurtarmaya çalışıyorsunuz. yedi farklı sınıf bulunan oyunda üç kişi beraber oynayabiliyorsunuz. Eğer oynayacak kimseyi bulamazsanız oyun yanınıza iki adet bot veriyor ve ne yalan söyleyeyim, bu botlar çoğu oyuncudan daha iyi oynuyor. Pinokyo hikayesini temel alıp kendine has bir dünya ve de hikaye sunan Lies of P, ben de dahil olmak üzere özellikle Souls-like oyun severleri fazlasıyla tatmin etti. Kendisi birçok kişiye göre From Software firmasından çıkmamış olan en iyi Souls-like oyunlardan biri, buna ben de katılıyorum. Büyücülük Akademisi'nde okuyan bir öğrenci olarak fantastik bir dünyaya adım attığımız Hogwarts Legacy, açık dünyası olsun, büyü kullanımı ya da hikayesi ve diğer yan unsurları olsun, Harry Potter evrenini pek bilmeyenlerin bile bir oyun severi olarak denemesi gereken oyunlardan biri olmuş. Şimdi Yakuza evrenine bir giriş yapalım. Yakuza serisi evet belki Microsoft Store'da daha ucuz olabilir. Ancak çoğu insan özellikle büyük oyunları Microsoft mağazasından satın alma konusunda tereddütlü olduğu için bu videoda yer vermek istedim. yedi oyundan oluşan ana seriyi paket halinde alırsanız tek tek almaya kıyasla yaklaşık altı dolarlık bir avantaj sağlamış oluyorsunuz. Eğer Japon mafyasına ya da genel olarak mafya oyunlarına ilginiz varsa ve bol bol ara sahne izlerim sıkıntı değil diyorsanız bakabilirsiniz.
Yakuza Like a Dragon ile birlikte yeni bir kahramana geçiş yapıyoruz. Yeni ana karakterimiz Ichiban Kasuga on sekiz yıllık hapis cezasını çektikten sonra dışarı çıkar. Fakat Kamurocho'nun bambaşka bir hale geldiğini ve Yakuza'lar arasında dengelerin değiştiğini görür. Like a Dragon'un her ne kadar ana Yakuza oyunları ile bir bağı olmasa da o oyunlardan bazı karakterlerle karşılaşabiliyoruz. İki oyunluk bu yeni seri hem Yakuza severleri hem de ilk defa Yakuza oyunu oynayacak olanların ilgisini çekebilir. Yakuza evreniyle henüz işimiz bitmedi. Yine Yakuza evreninde geçen fakat bu sefer mafya üyeleri değil bir dedektif olan Yagami'nin kontrolünü bizlere veren iki oyunluk Judgment serisi de indirimde. Hikaye olarak çok kısa özetlemek gerekirse Judgment'ta Köstebek lakaplı kimliği belirsiz bir seri katil tarafından işlenen birkaç Yakuza cinayetini araştırıyoruz. Devam oyunu olan Last Judgment'ta ise hem cinsel taciz hem de cinayetle suçlanan bir suçluyu araştırıyoruz. Son Yakuza oyunumuz Like a Dragon Ishin, Japonya'nın Edo döneminde yetenekli bir kılıç ustası olan Sakamoto Ryoma'ya odaklanıyor. Akıl hocasının öldürülmesinin ardından Ryoma katili bulmak için Kyoto'ya gider ve Saito Hajime olarak Shinsengumi polis gücüne katılır. Ishin hem Yakuza hem de Japon tarihine ilgi duyanlar için bence gayet güzel bir oyun olmuş. Brotato, mermi cehennemi diye tabir ettiğimiz türün en iyi oyunlarından biri. Üzerimize akın akın gelen uzaylılara karşı bir patates adam olarak adeta bir Rambo rolüne bürünüyor ve oynarken elde ettiğimiz silah ve becerilerin yardımıyla dayanabildiğimiz kadar dayanmaya çalışıyoruz. Başarılı görselliği ve fena olmayan oynanış dinamikleri ile Trinity Fusion özellikle Dead Cells benzeri oyunları seven arkadaşların fazlasıyla ilgisini çekebilecek bir roguelike oyunu. Tıpkı Dead Cells gibi rastgele oluşturulan mekanlarda ilerlediğimiz oyunda kullanması keyifli birçok silah ve yeteneğin yanı sıra boss savaşları da sizleri bekliyor. Fear Complete Pack çıkmış olan üç Fear oyununu ve bu oyunlar için çıkmış olan tüm hikaye D L C'lerini kapsıyor. Gerilim ve gizemi içinde barındıran hikayesiyle bilinen shooter serisi Fear, gittiği her yerde ölüm ve yıkıma neden olan gizemli küçük kız Alma Wade ve çocuklarının etrafında dönüyor. Özellikle ilk iki oyun en iyi F P S oyunları sıralaması yapılsa üst sıralarda yer alabilecek kaliteli yapımlar. Tower of Time bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda her biri güçlü ve zayıf yönlere sahip yedi karakter bulunuyor. Oynanışı haricinde hikayesiyle de ön plana çıkan oyun içinde ormanlardan şehre kadar birçok bölge barındıran devasa bir kulede geçiyor. Tower of Time yaklaşık kırk saatlik uzun diyebileceğimiz bir oynanış süresine sahip. Bir kaza sonucu ölerek cehenneme düşen Samuel burada Azrail'le bir anlaşma yapar. Anlaşmaya göre Samuel dünyaya geri gönderilecek fakat bedeni manuel olarak kontrol edilecektir. Manuel Samuel eğlence odaklı bir oynanışa sahip. Bazen Samuel'in vücut hareketlerini kontrol etmeye çalışmak insana Çin işkencesi gibi gelse de her halükarda size keyifli bir üç dört saat yaşatacaktır. Risk of Rain iki, dört kişiye kadar co-op desteği de bulunan inanılmaz eğlenceli bir aksiyon roguelike oyunu. Her biri kendine özgü yeteneklere sahip olan karakterlerin haricinde bulabildiğiniz birçok farklı silah, yetenek ve ekipmanla beraber her oynayışınızda Risk of Rain ikinin sizlere farklı bir keyif vermesi de oldukça muhtemel.
Deus Ex serisini bilmeyen yoktur sanırım. Cyberpunk dünyası, hikayesi ve farklı şekillerde görevleri bitirebilmeye olanak sağlayan yapısıyla Deus Ex oyunları oyuncular gözünde hep saygın bir seri oldu. Şu an bu serinin bütün oyunlarını kapsayan koleksiyon paketi indirimde. Ancak ben şahsen son çıkan iki oyunu Human Revolution ve Mankind Divided harici geri kalan oyunların günümüzde pek de oynanabilirliği olduğunu düşünmüyorum. Fakat seçim sizin. İster sadece bu ikisini alın, isterseniz full paketi alın. Don't Be Afraid, on bir yaşındaki David'i kontrol ettiğimiz bir korku ve bulmaca oyunu. Kaçırıldıktan sonra gözünü bir evde açan David ile beraber birçok tehdit ile baş edip karşımıza çıkan bulmacaları da çözerek bu evden bir kaçış yolu arıyoruz. Don't Be Afraid üç farklı oyun sonuna sahip. Hayatta kalma türündeki Tribes of Midgard'da dünyanın başına büyük bir bela olan kötü ruh ve devlere karşı köyünüzü korumak için mücadele veriyorsunuz. İster tek, isterse arkadaşlarınızla bir klan oluşturup mücadele edebiliyorsunuz. Keşfetmeye açık ve ödüllendirici dünyası, keyifli oynanış mekanikleri ve zevkli boss kapışmaları bu oyunun artılarından sadece birkaçı. The Darkness iki benim de kişisel olarak oldukça beğendiğim bir F P S oyunu. Maalesef ilk oyun sadece PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmışa geldiği için bilgisayarda oynama şansınız yok. The Darkness iki ilk oyunun iki yıl sonrasında geçiyor. Spoiler vermek istemiyorum, o yüzden şöyle söyleyeyim. Omuzlarında şeytani uzuvları çıkan Jack'i kontrol ederek hem bu uzuvlarla hem de sahip olduğumuz silahlarla aksiyonun dibine vuruyoruz. Oyunda bazı geliştirmeler yapabileceğimiz bir yetenek ağacı da bulunuyor. The Quarry seçimlerimize göre bizi farklı sonlara götürebilen sinematik oyunlardan biri. Gittikleri yaz kampında doğaüstü yaratıklar ve şiddet yanlısı yerel halk arasında geçirdikleri son gecede hayatta kalmak zorunda olan dokuz gencin yaşadıklarına şahit oluyoruz. Eğer daha önce BioShock oyunları ve The Darkness ikiyi almışsanız oyunu bundle paketi sayesinde çok çok daha ucuza alma şansınız da var. Dredge son yılların en dikkat çeken bağımsız oyunlarından biri. Bir balıkçı olduğumuz oyunda keşfettiğimiz adalarda yüz yirmiye yakın balık türünü avlamaya çalışıyoruz. Tuttuğumuz balıkları satarak hem gemimizi geliştirebiliyor hem de tutması daha zor olan balıklar için yeni ekipmanlar alabiliyoruz. Tabii bu işleri yaparken devasa deniz canavarlarına karşı da hayatta kalmanız gerekiyor. Trail Out, benzetmek gerekirse Flatout oyunlarına benzetebileceğimiz bir yarış oyunu. Onlarca araç ve birbirinden eğlenceli sekiz farklı oyun modu bulunan oyunda amacınız sadece yarışı lider bitirmek değil, bitiş çizgisine de sağlam bir şekilde ulaşmak. Lacuna, piksel grafikli bir macera ve dedektiflik oyunu. Diplomatik bir ziyarette bulunan koloni gezegeni Drovia'nın Dışişleri Bakanı bir suikast sonucunda öldürülür. Tüm güneş sisteminin sonunu getirebilecek bu cinayeti çözmekte hayatı her yönden darmadağın olmuş dedektif Kontrat ve arkadaşlarına düşer. Partizan bin dokuz yüz kırk bir taktiksel bir strateji oyunu. bin dokuz yüz kırk bir yılında Almanlar tarafından istila edilen Rusya'da bir grup Rus partizan savaşçının kontrolünü ele alıyorsunuz. Doğu cephesindeki bir Nazi toplama kampından kaçtıktan sonra katıldığınız bu direnişle beraber Nazi ordusuna karşı mücadele ediyorsunuz.
Pacific Drive araç sürüşü ve hayatta kalma unsurlarını kendince yeni bir bakış açısıyla bizlere sunan son dönemlerin en ilginç oyunlarından biri. Hikaye açısından Control veya Half-Life gibi gizli devlet kurumunda ters giden işler mantığıyla geliştirilmiş olan oyundaki amacımız kısaca paranormal aktivitelerin yaşandığı The Olympic Exclusion Zone'dan kaçmak. Unutmadan Dredge ve Pacific Drive oyunlarının ikisini de istiyorsanız paket halinde satın alıp yaklaşık altmış T L'lik ekstra bir tasarruf yapabilirsiniz. Akdeniz'deki hayali bir ada şehrinde oldukça ölümcül bir salgın baş göstermiştir. Bu salgının ilacı ise şehirde oldukça ünlü olan bir ailenin üretmiş olduğu nadir bir şaraptır. Bu şarabı bulma ümidiyle adaya gelen karakterimiz bir yandan kaderine terk edilmiş şehirde şarabı bulmaya çalışırken diğer yandan da peşine takılan gizemli bir düşmandan kurtulmaya çalışır. Thymesia fena olmayan bir Souls-like oyunu. Hikaye kısmında tıpkı Bloodborne'da olduğu gibi bir veba söz konusu. Oynanış tarafına bakarsak da Dark Souls oyunlarından ziyade Bloodborne ve Sekiro'yu örnek almış ve üzerine de kendince farklı mekanikler ekleyerek bir şeyler yapmaya çalışmış. Bir troll tarafından kaçırılan kız kardeşini kurtarma yolculuğunda Oli isimli bir genci kontrol ettiğimiz Bramble, muhteşem dünyası, insanın içine işleyen müzikleri ve de tabii ki hikayesi ile her oyun severin denemesi gereken oyunlardan biri. Psikolojik bir gerilim ve macera oyunu olan The Cat Lady'de kırklı yaşlarına gelmiş olmasına rağmen hayatta hiçbir şey istediği gibi gitmemiş ve bu yüzden de bunalıma girip intihara yeltenen Suzan'ı kontrol ediyoruz. İntiharıyla beraber kurtuluşa ereceğini düşünen Suzan çok geçmeden doğaüstü varlıkların da içinde bulunduğu acı ve ızdırap dolu bir maceraya yelken açar. Code Vein, From Software'in yapmış olduğu Souls oyunlarını bir kenara koyarsak geri kalan Souls oyunları içinde kaliteli diyebileceğimiz oyunlardan biri. Anime tarzı görsellerinin yanı sıra orijinal Souls oyunlarına kıyasla kendine has bazı mekanikleriyle de ön plana çıkmaya çalışmış ve bence de iyi olmuş. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında geçen The Beast Inside oyununda C I A kripto analiz uzmanı olan karakterimiz Adam, Soğuk Savaş'ın gidişatını değiştirebilecek bir görev üzerinde çalışmak için kimsenin kendisini rahatsız etmeyeceği bir yer ister ve ormanda yer alan bir eve yerleşir. Ancak yüz yıl önce bu evde yaşamış Nicholas isimli birinin günlüğünü bulunca hem kendisinin hem de eşi Emma'nın hayatını tehlikeye atacak bir hayatta kalma mücadelesine başlar. Dört oyundan oluşan Creepy Tales serisi başta elle çizilmiş başarılı görsel tarzı olmak üzere hikayeleri ve de keyifli bulmacaları ile ön plana çıkan bir macera ve bulmaca serisi. Birinci ve dördüncü oyunda Türkçe dil desteği varken maalesef iki ve üçüncü oyunda Türkçe dil desteği bulunmuyor. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında geçen Maid of Soccer, İngiliz mitosundan birçok varlığı bünyesinde barındıran bir gizem ve gerilim oyunu. Ana karakterimiz Thomas, sevgilisi Elizabeth'ten aldığı bazı ilginç bilgilerin bulunduğu mektuplar sonrası onu bulabilme umuduyla Elizabeth'in babasına ait gizemli otele gider ve gitmesiyle de başına gelmeyen kalmaz.
Dead Island ve Dead Island Riptide benim de oldukça sevdiğim Dying Light oyunlarının geliştiricisi olan Techland'in Dying Light'tan önce yapmış olduğu yine bir açık dünya zombi oyunu serisi. Bir tatil adasında bir içecek yüzünden insanların zombiye dönüşmesi sonrası hayatta kalmaya çalıştığımız bu seride Dying Light gibi hızlı bir oynanış yok. Yani böyle çatıdan çatıya Spider-Man gibi atlama durumu söz konusu değil. Ancak geliştirilmiş grafikleri, orijinal oyunlara kıyasla düzeltilmiş bazı hataları ve de tıpkı Dying Light'ta da olduğu gibi craft ederek kullanabildiğimiz eğlenceli silahlarıyla sizleri uzun bir süre oyalayabilir. Oyuna da ismini veren hamburgercide çalışan olarak işe başlıyor ve doğru siparişleri olabildiğince hızlı sunarak müşterileri memnun etmek için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tabi bu sadece oyunun bir kısmı. Gizem ve gerilimi içinde barındıran asıl olayını oyunu oynayarak sizler keşfedin. Bulmaca, aksiyon, atmosfer, kaliteli boss savaşları ve de fena olmayan bir hikaye. Death's Door bunların hepsini ortalamanın üstünde bizlere sunan bir Souls-like oyunu. Kargaların Azrail olarak görev yaptığı bir evrende kendisinden bir canavarın ruhunu getirmesi istenen çaylak kargamız bu canavarın ruhunu çaldırır. Bu yüzden de oyuna da ismini veren Death's Door, yani ölümün kapısı açık kalır. Normalde ölümsüz olan kargamız ölümlü olur ve geçen her saniye tıpkı bizim gibi yaşlanmaya başlar. Amacımız ne yapıp edip o ruhu geri almak ve bu sayede de ölümün kapısını kapamak. Death's Door'u bence mutlaka deneyin. A Way Out, Leo ve Vincent adlı iki mahkumun hapishaneden kaçıp tehlike ve ihanetle dolu bir dünyada yol almalarını konu alan ve co-op olarak oynanan bir aksiyon macera oyunu. Sinematik sunumu ve yenilikçi bölünmüş ekran mekaniği ile A Way Out sizleri arkadaşınızla birlikte heyecan verici bir maceraya davet ediyor. Boşanmanın eşiğindeki bir çift olan Cody ve May'in bir sihirle oyuncak bebeğe dönüşmesi sonrası yaşadıklarını anlatan It Takes Two, görsel tarzı olsun ya da her daim kendini yenileyen oynanış mekanikleri olsun, co-op olarak oynanabilecek en başarılı oyunlardan biri. A Way Out ve It Takes Two'yu içinde barındıran Hazelight Bundle'ı alırsanız otuz beş T L gibi ekstra bir kâra geçmiş oluyorsunuz. Cult of the Lamb oyununda hikaye, kurban edilmek üzere olan bir kuzuyken hayatını kurtaran uğursuz tanrıyı yatıştırmak için bir kült oluşturmakla görevli ele geçirilmiş bir kuzunun etrafında dönüyor. Bu aksiyon roguelike oyununda düşmanları yenmek için kültümüzdeki takipçilerimizin ihtiyaçlarını gidermeli ve kendi ihtiyaçlarımız için de onları kullanmalıyız. İki oyunluk Forest serisi hayatta kalma türünün sevilen serilerinden. İlk oyunda uçak kazasından sonra bir yarımadada kendini bulan karakterimiz Eric ile oğlu Tim'i ararken, devam oyunu Sons of the Forest'ta kayıp bir C E O'yu ve ailesini aramak için gizemli bir adaya gönderilen Jack'i kontrol ediyoruz. Tabi hikayeyi bir kenara koyarsak oyunların geçtiği bu bölgelerde vahşi doğayla, yamyamlarla ve de açlık gibi durumlarla da mücadele etmeniz gerekiyor. Bunu yapabilmeniz için de bol bol malzeme toplayıp craft yapmanız gerekiyor.
Days Gone'da insanoğlunu yok olmanın eşiğine getiren bir virüs salgını sonrasında birbirlerine kardeş gibi yakın olan iki motor çetesi üyesinden Deacon'ın yaşadıklarına tanıklık ediyoruz. Days Gone, hikayesi, atmosferi ve de aksiyonuyla şahsen keyif alarak bitirdiğim bir oyun oldu. Özellikle Horde dediğimiz kalabalık zombi sürüleriyle savaşmak gerçekten çok keyifli. Dirt Rally iki sıfır gerçekçi fizik, zorlu parkurlar ve çeşitli rally araçları sunan ve türünün başarılı örneklerinden diyebileceğimiz bir yarış oyunu, sürükleyici görselleri ve otantik rally deneyimi ile heyecan verici ve gerçekçi bir arazi yarışı deneyimi arayan yarış tutkunları için Dirt Rally iki sıfır güzel bir seçenek. iki bin yedi yapımı Dead Space benim kişisel olarak top onuma rahatlıkla koyabileceğim oyunlardan biri. Kendisi iki bin yirmi üç yılında bir remake olarak tekrardan boy gösterdi. Bana göre en iyi remake oyunlardan biri. Orijinal oyuna kıyasla bazı yan görev tarzı şeyler de oyuna eklenmiş. Bir madenci uzay gemisi olan Ishimura ile dünyanın iletişimi kesilir. Gemiyle iletişimin neden kesildiğini araştırmak için yollanan ekipte sevgilisi bu gemide çalışan Isaac de bulunmaktadır. Sonrası hem bol bol aksiyon hem de fazlasıyla gerilim. Dead Space Remake ile beraber serinin iki ve üçüncü oyunu da indirime girmiş durumda. Dead Space üç biraz fazla aksiyona kayıp gerilim unsurlarını kaybettiği için eleştirilse de yine de bence ortalamanın üstünde bir yapım. Dead Space iki ise benim liste yapsam birinci oyunla beraber kendi top onuma koyabileceğim kaliteli oyunlardan biri. Abartmıyorum, en az beş defa bitirmişimdir. üç oyunda birbirleriyle direkt bağlantılı olduğu için hikaye kısmında bir şey söylemek istemiyorum. Ne söylersem ciddi spoiler olur. Eğer bütçeniz varsa üç oyunu da almanızı öneririm. Bizleri vebalı bir kasabaya götüren hayatta kalma oyunu Pathogenic iki, derin hikaye anlatımı, karmaşık karakterleri ve ahlaki seçimleriyle derin psikolojik ve atmosferik bir deneyim sunuyor. Düşman bir toplulukla ve kötüleşen sağlık durumlarıyla uğraşırken bir yandan da salgının ardındaki gizemleri çözmesi gereken bir doktor rolünü üstleniyoruz. Darkwood bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında Polonya'da gizemli bir ormanda geçiyor. Pek çok insanın mahsur kaldığı bir ormanda garip bir veba hayatta kalanları kasıp kavuruyor, öldürüyor ve kurbanların canavarlara ve iğrenç yaratıklara dönüşmesine sebep oluyor. Biz de tam da böyle bir ortamda hem hayatta kalmaya çalışıyoruz hem de bu vebanın kökenini araştırıyoruz. Bir önceki önermiş olduğum Pathogenic iki ile beraber bundle olarak alırsanız ekstra bir indirim kazanmış oluyorsunuz. Benim şahsen oldukça başarılı bulduğum aksiyon gerilim oyunu The Evil Within'de Dedektif Sebastian olarak bir akıl hastanesinde çıkan olayları araştırmak için ekibimizle beraber hastaneye gidiyoruz. Gittiğimiz gibi de kendimizi doğaüstü olayların yaşandığı bambaşka bir dünyanın içinde ve de olayların tam da ortasında buluyoruz. The Evil Within ikinin hikayesi ilk oyuna bağlantılı olduğu için spoiler olmaması adına bir şey söylemeyeceğim. Ancak emin olun birçok konuda hani hikayesi olsun ya da atmosfer ve oynanışı olsun ilk oyunun üzerinde olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ayrıca oyun benim aksiyon korku oyunları anlamında favorilerimden biri.
Punch Club için boks üzerine inşa edilmiş bir yaşam simülasyonu diyebiliriz. Karakterimiz yerel bir kulüpte bir dizi boks maçı için eğitim ve hazırlık aşamasındaki gelecek vadeden bir boksördür. Fakat bunun haricinde bir amacı daha vardır, o da babasını kimin öldürdüğünü bulmaktır. İlk oyunun devamı niteliğindeki Punch Club ikide bu sefer ilk oyundaki karakterimizin çocuğunu kontrol ederek kayıp olan babanın peşine düşüyoruz. Tabi bu hikayenin sadece kaba bir özeti. Punch Club iki ilk oyuna göre gelişmiş bir şehir ve de dövüş mekaniklerine sahip. Oyunda antrenman yaparak güçlenme ve meslek sahibi olup para kazanma gibi daha nice özellik mevcut. Hazır Stalker iki yakın zamanda piyasaya çıkacakken öncesinde serinin diğer üç oyununu bu fiyattan alıp oynamak gerektiğini düşünüyorum. Tamam, kabul ediyorum oyunlar biraz eski olabilir fakat özellikle atmosfer bakımından hala insanı içine çekmeyi başaran oyunlardan bahsediyoruz. Hele bir de oyun modlama işinden anlıyorsanız Stalker oyunları en çok moda sahip olan oyunlarda üst sıralarda yer alıyor. Bu modlar sayesinde özellikle oyunun grafik kısmında baya bir geliştirme yapabilirsiniz. Açık dünya bir aksiyon oyunu olan Sleeping Dogs'ta Amerika'da bir polis olan ana karakterimiz Wei Shen bir suç örgütünü çökertmek için doğduğu Hong Kong'a döner. Görevi bir gizli polis olarak içinde birçok çocukluk arkadaşının da bulunduğu bu örgüte sızmaktır. Batman oyunlarından aşina olduğumuz kombat mekaniklerini uzak doğu dövüş sanatlarıyla harmanlamış bir şekilde karşımıza sunan Sleeping Dogs, bu türdeki birçok oyunun aksine Amerika yerine Hong Kong'da geçmesiyle de farklı bir dünya sunuyor. Oxenfree için anlatı odaklı bir macera oyunu dersek sanırım doğru söylemiş oluruz. Üvey kardeşi Jonas'ı ve birkaç arkadaşını eski bir askeri adadaki bir gece partisine getiren karakterimiz Alex ve grubu bu adada doğaüstü olaylarla karşılaşınca tuhaf bir yolculukta başlamış olur. Oyunun kendine özel yanlarından biri her karara göre hikayeyi ve ilişkilerinizi değiştiren akıllı bir konuşma sistemi barındırması. Komedi unsurlarının ön planda olduğu After Party'de yakın zamanda ölen ve aniden kendilerini cehennemde bulan yakın arkadaşlar Milo ve Lola'yı kontrol ediyorsunuz. Şeytan kendisinden fazla içtiğiniz takdirde sizin dünyaya geri dönmenizi sağlayacak. Bu yüzden cehennemin en dış bölgesi olan Nowhere adasının sokaklarında parti ve eğlence kovalamak zorundasınız. After Party oyununu Oxenfree ile beraber bir bundle olarak daha ucuza alma şansına da sahipsiniz. Oxenfree iki Lost Signals ilk oyundan beş yıl sonra genç Alex ve arkadaşlarının farkında olmadan Edwards adasında boyutlar arası bir portal açmasıyla yaşananları merkezine almış yine tıpkı ilk oyun gibi anlatı odaklı bir macera oyunu. Eğer ilk oyun ilginizi çekmişse bu da hayli hayli çeker. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu indirim dönemi için sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Evet, farkındayım, videoya koyabileceğim daha birçok oyun vardı ancak zaman sıkıntısı yüzünden maalesef yetiştiremedim. Onları da sizler yorum kısmına yazıp diğer arkadaşlarımızı bilgilendirebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve de mümkünse yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.